Dostlar merhaba. Uzun süredir video çekemiyordum arkadaşlar. Biliyorsunuz depremden dolayı ev değiştirmek zorunda kaldık. Artık yeni evimizdeyiz. İnternetimize bağlandı. Sizlerle tekrar maç analizleriyle ilgili karşınızdayım. Evet, cumartesi günkü maçlarla ilgili bu videoyu hazırladım size arkadaşlar. İlk maçımız, ilk kuponumuz Hatayspor Fatih Karagümrük saat 13.30'da arkadaşlar. Karşılıklı gol var diyoruz 1.55 orandan. Saat 15.30'da İngiltere Premier Lig'den Wolverhampton Aston Villa gol var 1.65 orandan. Saat 16'da Süper Lig'den Rize Spor Göztepe gol var 1.60 orandan. Bu kuponumuzun toplam oranı 4.09 arkadaşlar. Kafanıza gönlünüze göre yatıyorsa oynayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ikinci kuponumuzda 17.30 maçları arkadaşlar. Almanya Bundesliga'dan Leipzig Werder Bremen 3.5 üst 1.90 diyoruz arkadaşlar. Borussia Dortmund Stuttgart 3.5 üst 1.75 orandan. Mönchengladbach Hertha Berlin'de Mönchengladbach ev 2 gol atar diyoruz arkadaşlar 1.55 orandan. Bu kuponumuzun da toplam oranı 5.15 arkadaşlar. Saat 19 ve 20.30 maçlarına bakacak olursak Süper Lig'den Fenerbahçe Yeni Malatya. Fenerbahçe'ye arkadaşlar çok güveniyorum ve diyorum ki ev alır ve 2.5 üst diyorum 1.80 orandan. Bu maça gol var da oynayabilirsiniz arkadaşlar. O oranı beğeniyorsanız, ama ben oranı arttırmak adı altında Fenerbahçe kazanır ve 2.5 üst olur maç 1.80 orandan. Saat 20.30'da Almanya Bundesliga'dan Union Berlin Bayern Münih maçı var arkadaşlar. Bayern Münih'in 3 gol atacağına inanıyorum 1.60 orandan. Union Berlin'de Max Kruse sakat arkadaşlar. O muhteşem çıkışı bence duracaktır. Ama Bayern Münih dolu dizgin gidiyor zaten. 1.60 orandan değerlendirebilirsiniz. Yine saat 20.30'da İngiltere Premier Lig'den Manchester United Manchester City gol var diyoruz arkadaşlar karşılıklı. 1.50 orandan 4.32 toplam kuponumuzun de oranı arkadaşlar. Evet, saat 23 maçlarına baktığımızda güzel maç Everton Chelsea mutlaka izlenmesi gereken bir maç arkadaşlar. Chelsea bu maçı kazanır diyoruz ama biz yine garantiye alalım diyoruz. Gol var karşılıklı 1.50 orandan. Yine İspanya'dan Real Madrid Atletico Madrid maçı var arkadaşlar. Bu da çok zevkli bir maç, izlenmesi gereken bir maç olacak. Karşılıklı gol var diyoruz arkadaşlar 1.70 orandan. Bu kuponumuzun da toplam oranı 2.55 arkadaşlar. Kafanıza gönlünüze yatıyorsa değerlendirin değerli arkadaşlar. Evet, bir de ben biliyorsunuz İngiltere Lig 1, Lig 2 ve ulusal liglerde Devamlı yıllardır araştırırım, takip ederim. Burada da size güzel bir kupon çıkardım arkadaşlar. Ben bu kuponu oynayacağım. Size de tavsiye ederim. Siz de değerlendirin. Doncaster Gillingham saat 16, 18'de başlıyor arkadaşlar bu maçlar. Doncaster Gillingham ev 2 gol atar 1.70 orandan. Hull City Shrewsbury ev 2 gol atar 1.55 orandan. Ve Exeter City Tranmere ev 2 gol atar 1.67 orandan. Bu kuponumuzun da toplam oranı 4.40 diyorum arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz güzel oran kafanıza gönlünüze yatıyorsa oynayın arkadaşlar. Arkadaşlar 3 maçın 2 maçın dışına, yani MBS kurallarının dışına çıkmayalım arkadaşlar. 3 maç, 2 maç, 1 maç gerekirse güzel oranlar bulup değerlendirelim. Çok maç yazarak çok kupon, çok büyük oranlar yakalamak artık çok zor arkadaşlar. Yani takımları tam iyi analiz edemiyoruz. Neden? Koronadan dolayı. Kim koronaya yakalandığı açıklanmıyor da tam maç saatinde açıklanıyor. O yüzden de daha dikkatli, daha araştırmacı olalım değerli arkadaşlar. Ve bu hafta sonu yüzümüz gülsün. Ve güzel paralar kazanalım arkadaşlar. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağlık diliyorum öncelikle arkadaşlar ve bol kazançlar diliyorum sizlere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.